Selam millet, temorya'ya hoş geldiniz. Bugün dört yıl öncesine dönüyoruz ve One Night at Flumpty'de tekrardan oynuyoruz. <laughs> Evet, bugün bu lanet olası oyunu en son dört yıl önce çektim ve şimdi tekrar oynuyorum. Abi çok nostaljik. Abi çok nostaljik. Bayağıdır oynamıyorum. Çok nostaljik. Aa, çok nostaljik. Ay çok nostaljik. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Size bana size istediğiniz şeyi verdim. Alın size One Night at Flumpty. Değil mi? Eski günlerdeki gibi adamım. Ama es oh, oh shit, oh shit where are you? Tam burada. Eski günlerde olacaksa yakında bir Google X'imiz yok mu? Google X'e var. Bu ne tıklıyorsun? Yakında yok mu lan bir Google X'imiz? Ananı bacını. Go away, okay? Bu arada küfür yok. Oh, güle güle. Kunduz Bey biraz sıkıntı. Oh, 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 oh. Birthday Boy bilen burada. Merhaba Birthday Boy bilen. Oo merhaba dostum. Kafanı çok sevdim. Kafandaki bir şey çok güzel. Onu ısırabilir miyim? Pizzaya benziyor. Lululululu. Kameraya bakmak enerji yemiyor. O yüzden bir kadar bakabiliriz. Ay, içeriden bir ses geldi ayol. Ve birisi geldi galiba. Yani arkadaşlar size biraz bu oyun hakkında e, bildiklerimi anlatacağım. Yani benim için öneminden. Niye bu oyunu bu kadar çok seviyorum diye. Hemen anlatayım. Arkadaşlar yıl iki bin on yedi falan. Ben Orkun Işıtmak fanıyım çünkü Orkun Işıtmak o zamanlar korku videoları çekiyordu. Bayağı fazla korku videosu çekiyordu ve e, Orkun Işıtmak bu bu oyunu çektiğinde ben bu oyuna aşık oldum. Aşık oldum ve bu oyunu çekmem lazım dedim. İleride bir YouTuber olursam bu video bu oyunu çekeceğim dedim ve çektim. İleride bir YouTuber olursam bu oyunu çekeceğim diye kendime söz vermiştim ve iki bin yirmi yılında bu oyun videosu çektim ben. Beni çok sevdi ve birçok kişi beni Flumpty'den tanır. Yani arkadaşlar ben aslında doğuştan beri Jolly fanıyım. Aslında ben size bunu hiç söylemedim değil mi? Aslında ben Jolly fanıydım. O zamanlar Jolly fanıydım cidden. Ama yani Flumpty'yi de seviyordum. Jolly'yi de seviyordum ama Jolly'yi ben unutmuştum. Flumpty'yi daha çok seviyordum ama, ama benim özüm e, Jolly'dir. Onu size söyleyeyim. İşte e, bir zaman sonra ben Jolly'yi tekrardan hatırlayınca o zaman Jolly'nin o büyük yani o şeyi geldi, anladın mı? Jolly'nin o havası geldi bana. Ve ben sonra Jolly'ci oldum. Oğlum sen nerelere gidip duruyorsun lan? Biraz burayı inceleyelim. Ay. Ee, burada Elon Musk'ın roketi ve bir yıldız. Yıldız geliyor. <laughs> ee, tamam. E, gazeteyi bıraktı. Birazdan bize saldıracak. Flumpty Bumpty burada. Oh shit motherfucker. Küfretmeyeceğim dedim, küfretmeyeceğim. Oh, what's up bro? What's up man? How are you doing? Oh la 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 la. Oh oh oh. Çok kullanmışsın o şeyi. Bu biterse geliyor bu arada. Bunu bitirmemesi lazım. Sakın bitirme onu dostum. Oh shit. Geldi. Orada. Güle Flumpty. Git. Go there. Okay dokie. Birazdan gelecek bu arada. Saat üçte bizim kunduz geliyor.
Bizim kunduz oyun biraz sırsınç bu arada jumpscare bak bakımından diyecektim. Evet. Flumpty geldi bu arada. Artık o kadar çok oyunu biliyorum ki yani adam direkt geldiği gibi direkt anlıyorum. Gitti. Ee, Redman gelebilir. Onun için hazırlık yapmamız lazım. Redman gelirse bu arada bir harekette Birthday Boy Bilem sağa geldi. Flumpty solda. Ee, bizim Kunduz Bey'imiz hala aktif olmamış. Daha hala aktif olmaya hazırlanırken biz Redman'e kontrol ediyoruz. Redman daha gelmemiş. Zaten Redman gelince ses çıkıyor. Bayağı yüksek bir ses çıkıyor. İnceliyoruz şu an sağ sol sağ sol sağ sol. Baba kim gelecek? Baba kim gelecek? Hadi baba bize bir ses ver. Hop Flumpty geldi. Gelmemiş lan. Başka gitmiş. Evet, kamera dörde gelmiş. Evet hadi. Hadi kim gelecek ilk defa? Kim saldıracak ilk? Hadi. Kim gelecek lan? Kendinizi gösterin. Bana kendini göster. Oh shit, oh motherfucker. O da gitmiş. Flumpty de gelecek birazdan. Oh shit, oh shit, oh shit. Tamam, bu, bu ses var ya, bu çalan ses beni çok korkutuyordu. Flumpty gördüm ben, evet. Oh dog. Bu ses beni korkutuyor arkadaşlar, çalan ses. Zaten Flumpty oynuyorum, çok güzel yapıyor şey. John Chrome geldi bu arada. Gelmemiş. Şurada şurada. Bakalım. Evet, birisi geldi. Gelmiş. Evet, çok teşekkür ederim kardeşim. Gittim. Açalım. Ve kameralarımıza devam edelim. Hey, how are you doing bro? Where are you? Holy shit motherfucker. Şimdi başını alırsın kardeşim. Başını alırsın. Tamam. Başını aldın şu an. Şu an başını aldın. Ee, dostlarım yani biraz konuşmak istiyorum ama yani dediğim her şeyi biraz hızlı söyledim. Redman geldi gelmiş. Ee, böyle problem şuraya geçti. Aynen. E, Flumpty Bumpty burada. Artık değil. Yok. O ses ne? O ses şey anlamına geliyor. Evet, e, kamera şey açıldı. Kamera üç açıldı. Evet. Bu E S O'nun galiba prototip hali gibi bir şey. Gitti. Buraya bakalım. Hala kendisi hazırlıkları içinde. Böyle problem şurada bu arada. Oraya geldi. Bakalım ne olacak adamım. Oh, merhaba. İki kardeş yanına, ortadaki kaynana. Hadi siz bilirsiniz bu şeyleri. Oh shit, oh shit. Oh, merhaba Grunkfus. Grunkfus geldi. Grunkfus the Clown. Gitti bu arada o. Eminim gittiğine. Ama ben biraz daha gene bekleyeceğim. Çünkü bazen direkt üstünüze atlıyor kapı açık olsa bile. Yani bir şey oluyor. Gitti mi diye kapıya bakıyorsunuz, direkt üstünüze atlayabiliyor. Benim bir tane kestim var. Şu an kesti buraya koydum. Arkadaşlar ona tıklayamıyorum. Ee, yaşadım çünkü onu ben.
Birisi mi geldi? Ben ses efekti alıyorum çünkü sağ kulaktan. Efekt vermeye çalışan oyun. Bizi korkutmaya çalışıyor. Biz Temor'uz, biz korkmayız biliyorsunuz. Ee, kurbağa köpek. Redman geldi bu sefer. Evet. Redman bu sefer harbiden geldi. Redman gitmedi, hala orada. Gitti aslında da. Açmayacağım kapıyı. Şu an gitti işte. Tamam. Sadece, sadece, sadece şuraya baksak yeterli aslında bizim için. Sen geldim, ses geliyorsa. Şu an böyle bir problem geldi. Evet, böyle bir problem geldi. Flumpty, come over here bro. Come over here. Gel buraya Flumpty Bumpty. Şu bebeğe assak kafalarına falan. Bebek ısırsa onları. Bebek canlı mı? Değildir galiba. Gitti bu arada. Evet, sana gelmişsin. Çok teşekkür ederim Flumpty Bumpty. Ama ben seni sevmiyorum. Flumpty ses çıkarmıyor giderken. Oh. Oh, tamam tamam. Seni gönderdim. Sana eskiden Orkunlaştırmak ölmüştü. O, o sahneye çok üzülmüştüm. Adam tam geçecekken ölmüştü ona. Grunkfuss dostum, geride kal. Geride kal dostum. Grunkfuss, sakin ol. Tamam, Redman'i kovduk. Yerde hap var. Oh! Oh! Gözleri kapat. Gitti. Hala orada ya, namussuz, gitsene. Şimdi gitti ama. Aynen gitti şimdi. Oh. Birisi geldi. Bu gelmiş. Bu da gelmiş. İki namussuz yanlarına ortadaki kaynağı dedik. Bence geçeriz. Çıktım yola. Tam başını alırsın kardeşim. Bu gitti. Tamam, artık onu izlememize gerek yok diyecektim. Evet. Falan, e, Golden Flumpty gelecek yere yakmak zorunda kaldık. Geçeceğiz, geçeceğiz, net geçeceğiz. Sakin olun dostlarım. Biz bunu başarabiliriz. Artık Flumpty hakkında endişelenmemize gerek yok. Gitti ama kapıyı aç açayım hadi. Birisi gel. Birisi böyle böyle yapabilirim şu an. O şu şurada. Yok, şurada. Kanka Grunkfuss iyice yak çıktı yalnız dışarı. Şu kapıyı kapatacağım. Ve şimdi bekleyeceğim. Bence geçebileceğimize gerçekten inanıyorum dostum. Evet, geçtik. Hem. Hem yazıyor orada. Evet, artık biliyoruz. Artık biliyoruz değil mi? Artık biliyoruz canım. Artık hep biz biliyoruz yani. One night at Flumpty. Böyle problem. Ulan Flumpty Bumpty. Bu böyle problem. Oh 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 okay. The Beaver. Kunduz. The Red Man. Kırmızı adam. Grunkfuss the Clown. Benim favorim kimdi acaba? Benim favorim Grunkfuss'tu. And Golden Flumpty Bumpty. Yeah. Benim favorim The Agent. Benim favorim şeydi. E, Grunkfuss the Clown'du. Neyse. Dostlarım, umarım video beğenmişsinizdir. Video beğensiz beğenmeyi, beğenmezsiniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.